Merhaba arkadaşlar, ben Vatan Yolu kurucularından Sinan. Şu an Hırvat üzerinden gideceğim için bu yoldan artık ayrılıyorum. Slovenya, e, Hırvat yönüne doğru. İlk önce Graz, sonra Salzburg, danach e, Slovenien. Buradan ayrılıyoruz. Düz gidenler Macaristan'a doğru gidiyor. Sağdan ayrılanlar da Hırvat'a doğru gidiyor. Herkese hayırlı yolculuklar dilerim.
Arkadaşlar saat kaç şu an?
On dokuz otuz sekiz.
yirmi beş Temmuz iki bin yirmi beş on dokuz otuz sekiz saat akşam üzeri. Gemiye bindik şimdi. Ee, sekizde gemimiz kalkacak. Artık nasip olursa yarın sekiz kırk beşte batmazsak ha, bir daha oradan video çekeriz artık. Hadi görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar, Rötske Macar'dan çıktık, Sırbiya'ya girdik. Her şey iyi geçti. Ee, yolculuk gayet akıcı geçti. Hollanda, Türkiye istikamet. Prag'dan geçtik. Gayet her şey iyi geçti. Gördüğümüz, karşılaştığımız kadar sıkıntılı durumla karşılaşmadık. Size herkese hayırlı yolculuklar diliyorum. Teşekkür ederim. Hayırlı geceler.
Merhaba arkadaşlar, ben Vatan Yolu kurucularından Sinan. Şu an Avusturya Graz şehrindeyim. Az önce otoban üstünde O M V görmüştüm. Fiyatı iki on beşti ve ben burada Maxmotion yüz Plus bir nokta yetmiş altı sente aldım. Arka tarafta da elektrikli araçlar içinde şarj istasyonu mevcut. Yeşil ışık yanan yerde. E, fiyatlar bu şekilde. Avusturya Graz şehri, Slovenya'ya gireceğim birazdan. E, buranın konumunu e, sizlerle birazdan paylaşıyorum. Herkese hayırlı yolculuklar. Allah kazasız belasız vatana girmeyi nasip eylesin. İyi akşamlar.
Selamun aleyküm Bulgar sınırından. Merhaba. Şu an akıcı. Fazla fazla bekleme süresi yok.
Sirbistan çıkış, yoğunluk yok. Hemen girdik. Bakalım Bulgaristan giriş nasıl olacak? Arkadaşlar Bulgar kapısı da çok rahat. Bomboş burası da. Darısı Kapıkule'ye. Arkadaşlar Bulgar kapısı da çok rahat. Bomboş burası da. Darısı Kapıkule'ye.
İyi akşamlar cümleten. Ee, şu an Bulgaristan'ı çıkıyoruz. Kapıkule'den giriş yapacağız. Saat on bir buçuğa doğru sınıra geldik. Ee, bayağı bir yoğunluk var. Sıra çok uzun ama çok hızlı ilerliyor. Yani çok uzun görünen sıra bir saatte, bir saate yakın filan bitti. Bir saat kadar bir bekleme var. Ee, bundan sonra Türkiye'ye giriş Kapıkule'den inşallah. Herkese iyi yolculuk. Kapıkule'de çok fazla bir yoğunluk yok. Şöyle çekeyim. Ama biraz yavaş ilerliyor burası.
Bulgar çıkış, Türkiye giriş. Şu an sakin. Seri akıyor.
Röske çıkış, Sirbistan giriş. Ortalama bir saat kapıda bekleme var.
Selamünaleyküm arkadaşlar. yirmi altı Temmuz iki bin yirmi beş saat dokuz otuz yedi. Ee, İtalya Bari'den binip şu anda Igoumenitsa'da inmiş bulunuyoruz. Şu an gemideyiz. Birazdan kısmet olursa ineceğiz. Ee, yollar olamıyor nasıl ama inşallah açıktır. Rahat geldik. Hmm, herkese hayırlı yolculuklar.
Bulgaristan çıkış, Türkiye giriş. Yoğunluk yok arkadaşlar.
Herkese hayırlı yolculuklar. Şu an Sırbistan'a girmek üzereyiz. Saat on bir kırk beş. Principovac e, kapısının oradayız. Bir beş yüz altı yüz metrelik trafik var.
Yavaş yavaş
Yavaş yavaş akıyor. Herkese hayırlı yolculuklar dilerim.
Merhabalar, selamünaleyküm herkese. Şu an Bulgaristan çıkış Kapıkule'ye yanaşıyoruz Allah izniyle. Gördüğünüz gibi kardeşim, eniştem beraber çoluk çocuk yeni yanaştık. Üç araba Hollanda'da geliyoruz. Şu an gördüğünüz gibi böyle görünüyor. İyi. Ayın bir gün kaç Şahin abi? Ayın yirmi? yirmi altı Temmuz saat on iki sıfır. yirmi altı Temmuz on iki sıfır. Yeni şeye geldik. Bulgaristan çıkış Kapıkule'ye giriş inşallah. Herkese hayırlı yolculuklar. Selamun aleyküm. Allah'ın selamı üzerinizde olsun. Allah'a emanet olun. Hayırlı yolculuklar. Sirbistan çıkış kapısı. Şu an saat kaçı gösteriyor kardeşim? Saat sabah sekiz. on beş yirmi dakika oldu. Bosporus Otel'de çıktık. Dinlenmeden sonra Bulgaristan Sofya kapısına mı giriyoruz?
Bulgar Sofya giriş yapacağız Allah izin verirse. Yollar çok şükür akış akış.
İnternet istiyor musun?
Ee, zorluk çekmedik.
Satmıyorum lan, internet satmıyorum.
Zorluk çekmedik. Her şey akış akış gidiyor. Yani okuduğum kadar yani rezillikle şu an karşılaşmadık. Her şey iyi gidiyor çok şükür. Benim için ilk yolculuğum. Ailelerim her zaman arabayla karayollardan seyahat ettiğinin tecrübesine sahip. Yani ben memnunum şimdilik. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Bakalım Sırp çıkış, Bulgar giriş. Gümrük tecrübemiz ne olacak?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Vatan Yolu kurucularından Sinan. Şu an tampon bölgeye geçmiş bulunmaktayım. Yaklaşık olarak ee, otuz dakika sürdü Sırp çıkış. Şu an tampon bölgedeyim. Ee, en sol şeritteyim. Ee, en sol şeridi tavsiye ediyorum herkese. Herkese hayırlı yolculuklar diliyorum. Allah kazasız belasız vatana ulaşmayı nasip etsin.
Tamam mı? Selamünaleyküm arkadaşlar. yirmi altı Temmuz iki bin yirmi beş saat saat kaç? yedi.
On dokuz kırk sekiz.
on dokuz kırk sekiz. Şu anda Pazarkule'deyiz. Yani beş dakika beklemedik yani. Sırada yok. Hemen önümüzde bir iki araba kaldı yani. İyiyiz yani. İyi geçtik Allah'a şükür. Ama tabii şu polisin bana gıcıklık yapmazsa. Daha yeni video çekti. Video, no video falan dedi. Bakalım. Ufak bir tartışma geçti ama şu gıcıklık yapmazsa sıkıntı yok. Kapat. Vay aslanım memleket ya.
Herkese iyi akşamlar, iyi yolculuklar. Pazarkule çıkış kapısı burası. Pek fazla araba yok. Ortalama bir on dakika falan bekliyorsunuz.
Merhaba arkadaşlar. Ben Vatan Yolu kurucularından Sinan. Şu an Pirinçipovaç kapısındayım. Ee, burada da durum pek de iç açıcı değil. Ee, bayağı bir yoğunluk var. Yan tarafta da Juba kapısı vardı. Ee, orada da durum aynı şekilde. İnsanlar burada kontak kapatmışlar. Ee, yaklaşık ön taraf, yani burada yaklaşık olarak bir kırk araba vardır. Ee, arabalar tek tek giriyor.
Hani ilerliyor, ilerlemiyor değil ama yaklaşık olarak komple Sırp'a girmemiz e, bir kırk kırk beş dakikayı belki alabilir. Herkese hayırlı yolculuklar diliyorum. Burayı şimdilik önerebilirim. Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Vatan Yolu kurucularından Sinan. Şu an Kalotina, e, Gradine çıkışa gelmiş bulunmaktayım. Kalotina'ya gireceğim birazdan. Ee, burada yaklaşık olarak önümde e, yanlış görmüyorsam on beş araba falan var. En sol şeridi aldım. Ee, orada duruyorum şu an. Arkadan gelecek arkadaşlar sol şeritte kalsınlar. E, tampon bölgede sol tarafta kalırsanız bu taraf iyi ilerliyor. Ee, tahminimce toplamda burası bir saat tutabilir Bulgar'a giriş. Herkese şimdiden hayırlı yolculuklar diliyorum.
Ee, selamünaleyküm arkadaşlar. yirmi altı Temmuz iki bin yirmi beş saat dokuz altı geçiyor. Ee, aşağı yukarı yarım saat önce girdik işte e, Pazarkule kapısından. Allah'a şükürler olsun. Valla on beş dakika bile beklemedik. Çok rahattık. Geldik şimdi bir yemek yiyeceğiz inşallah. Yolda olanlara hayırlı yolculuklar. Herhalde biz şimdi gruptan çıkıyoruz. Dönüş yolunda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Evet.
Arkadaşlar herkese hayırlı günler diliyorum. Ben Vatan Yolu adminlerinden İsmail Gülmüş. Ee, iki gün önce ayın yirmi dördünde yola çıkmıştık. İki gün e, Bosna Hersek gezimiz vardı. Ee, bugün ayın yirmi altısı. Bosna Hersek'ten çıktıktan sonra Sarajevo'dan e, Sırp gümrüğüne aşağı yukarı bir iki saat falan bir yolculuk sürüyor. Yollar bayağı virajlı. E, lakin gündüz gözü gayet çok güzel yollar. E, pek bir sıkıntı olmadı. E, gidişli gelişli ortalama bir iki saat falan sürüyor aşağı yukarı. E, şu anda Sırp'ın gümrük kapısındayız. Çok bir araba yok. Yaklaşık bir üç dört tane araba var. Tahminim bir on beş yirmi dakika falan sürecek. Ondan sonra Niş'e doğru yol alacağız. Allah izin verirse. Ee, ilk benzinliği bulur bulmaz e, A N P ve e, sim kart alacağız. A N P'miz var. Onu sadece doldurmasını yapacağız. Ee, onların bilgisini size aktaracağım inşallah benzinliğe geldiğimde. Herkese hayırlı yolculuklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün ay yirmi altısı Bosna'dan çıkmıştık. Saat şu anda e, on buçuk. Saat e, on gibi ortalama e, Sırp güm-, gümrüğüne geldik. Kalotina. E, Sırp'tan çıkış, Bulgar'a giriş ortalama bir yarım saat kadar falan sürdü. E, pek bir yoğunluk yok.
Size şöyle bir tavsiye verebilirim. Ee, geldiğiniz zaman e, sol tarafı alın. Çünkü e, sol bantı aldığınız zaman e, gümrükte e, en sol tarafı aldığınız zaman altı yedi tane e, gümrük kapısı daha oluyor o tarafta. Yani çok daha akıcı ilerliyor. Bu da benim size bir e, ufak bir bilgim olsun. Kazası belası herkese hayırlı yolculuklar diliyorum. Ee, şu anda dediğim gibi saat on buçuk. Ee, Kapıkule'ye doğru ilerliyoruz. Ee, Kapıkule'ye vardığımda durum bilgisi e, vereceğim inşallah. Herkes Allah'a emanet.
Merhaba arkadaşlar, ben Vatan Yolu kurucularından Sinan. Şu an Bulgar çıkışa gelmiş bulunmaktayım. Kapitan Andreevo sınır kapısı. Burada sağ şeritte kalın. Çünkü içeriye doğru tekrardan şeritler açılıyor. Türk tarafına geçtiğinizde de eğer Duty Free'nin orada durmayacaksanız orada da sağ şeritte kalabilirsiniz. Herkese kazasız belasız hayırlı bir yolculuk diliyorum.
Arkadaşlar herkese hayırlı geceler. Ee, Bosna'dan yola çıkmıştık bugün. Sabah on buçuk gibi yola çıkmıştık. Şu anda e, Türkiye saatiyle e, üç kırk beş, aşağı yukarı bir yarım saat oldu e, Bulgar gümrüğüne geleli. Önümüzde yaklaşık bir e, on on beş araba falan var herhalde. Yarım saattir buradayız şu anda. Tahminim bir yarım saat daha sürebilir. Ondan sonra Türkiye'ye girişe bakacağız inşallah. Şimdilik bilgiler bu kadar. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar herkese hayırlı geceler. Ee, daha demin de ufak bir video çekmiştim. Ee, Türkiye saatiyle üçü çeyrek geçe e, Bulgar gümrüğüne gelmiş bulunmaktayız. Ee, şu anda saat dört. Bir kırk beş dakikadır bir bekleme süresi var şu anda. Ee, bayağı bir yoğunluk var. Ee, tahmin ediyorum önümde şu anda bir altı araba kaldı. Bir on beş yirmi dakika daha sürer. Bayağı bir yoğunluk var. Şu şekilde göstereyim. Şu anda ortalama bekleme süresi bir saat civarında. Ee, bu bir saatte ee, Bulgar'dan çıkış, ondan sonra Türkiye'ye giriş olacak. Şöyle göstereyim istiyorum.
Ortalama bir saat bekleme süresi var. Herkese kazasız belasız hayırlı yolculuklar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Hayırlı geceler arkadaşlar. Ben Vatan Yolu kurucularından Sinan. Şu an Kapıkule'de bulunmaktayım. Data Free'nin orada. Bulgar çıkış tam olarak yaklaşık elli dakika sürdü. Ee, arkadan gelen yolculara hayırlı yolculuklar diliyorum. Evet, vatanımıza hoş geldik.
Evet sevgili Vatan Yolu takipçileri, Türkiye'de de yardım isteyenlere kendi imkanımız varsa kendimiz yakındaysak, değilse de garajlara yönlendirerek yardımcı oluyoruz. Sizler de çekinmeden bizlerden yardım talep edebilir. Yolda kaldığınızda yolunuza devam etmek için bizlere ulaşabilirsiniz.
Önümə gələn hırç, danışan min dilə, hər gün bir hilə. Bərkiyə qadağalarım, doğrana dilim eli ilə. Mənəm burada sahibi mülkətim türkdü, qanım türk. Yeryüzündə kul mənəm, düşmanıma qul mən. Nəsimi kamanından buraxdığı o tir mənəm, tir mən. Kırmızı gözlərim çalxalayıb salaram bura toz toz duman mən. Vermərəm aman mən bir bax heybətə. Tanınaram qeyrətə.
Ee, Bükreş'ten Romanya girişinde e, Bulgaristan'a geçerken köprü ücreti ödenen bir yer var. Orada köprü ücreti ödedik. Ee, köprü ücreti üç euro. Fakat orayı geçtikten sonra burada köprünün önünde bekliyoruz. En az bir yarım saat gibi bir bekleme süresi varmış galiba. Bulgaristan tarafı bekletiyormuş. Ee, biz hala bekliyoruz. yirmi beş dakikayı geçti. yirmi beş dakikaya yakın oldu daha doğrusu.
Ee, şimdi biz de geldik, saat yirmi sıfır dört. Ee, önümüzdeki üç dört araç geçti. Bir tane aracı benim de bekletiyorlar. Ne kadar sürecek bilmiyorum ama önümde şöyle bir yedi sekiz araç var herhalde. Pasaport kısmından geçtikten sonra kontrol kısmında sistem çökmüş. Onun için bekliyoruz. Ne kadar bekleyeceğimizi de bilmiyoruz şu anda. Sistemi çö- çözmeye çalışıyorlar. Gelecek arkadaşlar biraz bekleyecekler muhtemelen.
İyi akşamlar. Şu an saat yirmi bir sıfır sekiz, yirmi sekiz Temmuz. Bulgaristan sınır kapısındayız. Yaklaşık yirmi beş dakika önce geldik. Hafiften bir yoğunluk var. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Yolunuz açık olsun.
Sirbistan çıkışı. Ee, kaç tane açık tekrar?
dört peron.
dört peron açık ve on dakika bile beklemiyorsunuz.
Sevgili Vatan Yolu takipçileri, e, Bulgaristan çıkış, Türkiye giriş. Bütün peronlar açık. E, fazla da beklemiyorsunuz. Maksimum bekleyiş süresi on dakika bilginize. yirmi sekiz sıfır yedi iki bin yirmi beş sabah, yani Bulgaristan saatiyle yedi yirmi dört.
yedi yirmi dört.
Anlık e, Macar çıkış, Sırp giriş. Macaristan'dan Sırp Türkiye şeklinde muhtemelen iki, dört, altı, sekiz, on araç kadar var. Şu an itibariyle dört beş dakikadır bekliyoruz bilgi.
Selamun aleyküm. Vatan yolu yolcuları. Şu an Salzburg'a doğru ilerliyorum. Yalnız baya bir ştau var. Baya bir kalabalık var. Arkadan gelen arkadaşlar lütfen dikkat etsin. Ee, Salzburg'a kırk kilometre kala baya yollar kalabalık. Lütfen daha dikkat edelim.
Arkadaşlar, şimdiki an Röskö. Ben yine vardım buraya. O kadar dolu değil. Yavaş yavaş öne gidiyor. Size hayırlı yolculuklar. Bugün ayın otuzu. Buranın saati on dokuz kırk yedi.
Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Şu an yerel saat yirmi üç elli yedi, Tompa gümrüğündeyiz. Sırbistan'a gireceğiz. Çok fazla gözükmüyor, ilerliyor. Yani bir tahmini belki de böyle giderse bir yarım saatte falan e, Macaristan güm, gümrüğünden Sırp'a giriş yapabiliriz. Sırp gümrüğü ne durumda onu bilmiyorum. Belki de toplam bir saat. Bir saatte falan belki de inşallah veya bir saat on beş dakikada çıkabiliriz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Şu anki durum bu. Yani biraz yoğunluk var. Dört kapı açık. Fakat yavaş ilerliyor. Evet, e, şimdiki e, Tompa'dan Macar tarafından çıktık. Önümde iki araba var. Üç araba diyelim. E, Sırp tarafındayım. Yani burasından da bir on dakikada çıksam inşallah en geç. Öyle gözüküyor. Bir, bir rayon açık sadece burada. Yani yaklaşık bir saatte falan o zaman e, çıkmış bulunuyorum e, Tompa'dan. Yani Sırp'a girmiş oluyorum. Bilginize hayırlı akşamlar. Burada e, yerel saat şu an sıfır elli.
Bulgar giriş, Sırp çıkış. Az araba var.
Yarım saate çıkılır.
Herkese günaydın diliyorum. Şu an saat e, altıyı yedi geçiyor. Sırp Bulgar gümrüğüne geldik. Gördüğünüz gibi bayağı kalabalık. Önümüzde kaç araba var bilmiyorum ama herhalde tahmini bir yirmi beş otuz araba vardır diye düşünüyorum. Yani bayağı bir yoğunluk var. Artık e, ne kadar sürer bilmiyorum. Haber vermek istedim. Herkese günaydın. Şu an e, Bulgar gümrüğündeyim. Yani Sırp Bulgar'dan Bulgar'a giriş yapıyorum. Sırp gümrüğü bayağı kalabalıktı. kırk beş elli dakika falan sürdü. Ama Bulgar gümrüğünde bütün rayonlar açık herhalde. sekiz on tane rayon var. Hepsi açık ve hızlı ilerliyor. Benim tavsiyem burada en sol tarafa doğru gelin. Oradan rayonlar devam açılıyor. Yani daha hızlı ilerlersiniz diye tahmin ediyorum. Ee, şu an yerel saat, yerel saat derken Almanya saati daha doğrusu altı elli dört, yerel saati yedi elli dört olması lazım. Bulgaristan'a giriş yapıyorum. Yani hızlı ilerliyor. Burayı da toplamda inşallah bir saat gibi bir şekilde, e, geçmiş olacağız. Herkese hayırlı yolculuklar diliyorum.
Arkadaşlar, burası Bulgar çıkış, Kapıkule giriş. Buranın saati sekiz otuz yedi, tarih otuz bir yedi. Ben yeni girdim. Gelenler var ama gidiyor. Yavaş yavaş. Size hayırlı yolculuklar.